Stieg Larsson'un kült romanı Ejderha Dövmeli Kız, yolları beklenmedik bir şekilde kesişen iki zıt karakterin hikayesidir. Gözden düşmüş gazeteci Mikael Blomkvist ve dahi hacker Lisbeth Salander. Roman, Mikael'in yolsuzlukla suçladığı iş insanı Hans-Erik Wennerström'e karşı açtığı iftira davasını kaybetmesiyle başlar. Mesleki itibarı ve mali durumu yerle bir olan Mikael, tam bu sırada İsveç'in en zengin ailelerinden Vanger İmparatorluğu'nun patriği Henrik Vanger'den sıra dışı bir teklif alır. Henrik, Mikael'den kırk yıl önce ailenin yaşadığı izole adada gizemli bir şekilde ortadan kaybolan yeğeni, Harriet'in akıbetini araştırmasını ister. Karşılığında ise Wennerström'ü sonsuza dek bitirecek kanıtlar vaat eder. Teklifi kabul eden Mikael, kendini Vanger ailesinin Nazi geçmişi, entrikalar ve nesiller boyu süren nefretle dolu karanlık dünyasında bulur. Aynı sıralarda devlet vesayeti altında yaşayan, asosyal ve travmatik geçmişe sahip Lisbeth Salander, bir güvenlik şirketi için serbest araştırmacı olarak çalışmaktadır. Vanger'in avukatı, Mikael'e işi teklif etmeden önce onun geçmişini araştırması için Lisbeth'i tutar. Lisbeth, Mikael'in bilgisayarına sızarak onun dürüstlüğüne ikna olur. Mikael, Hedeby adasındaki soruşturmasında bir duvara tosladığında, bilgisayarında kendisine gizemli bir yardımcının yol gösterdiğini fark eder. Bu kişinin Lisbeth olduğunu anlayan Mikael, onun olağanüstü zekasından etkilenerek araştırmaya ortak olmasını teklif eder. Bu alışılmadık ortaklık, Vanger gizeminin seyrini değiştirir. Lisbeth, Harriet'in günlüğündeki şifreli notların kadınlara yönelik işlenmiş bir dizi vahşi seri cinayete işaret ettiğini keşfeder. Soruşturma, onları kurbanlarına İncil'den alıntılarla işkence eden bir katilin izine götürür. Martin, Mikael'i tuzağa düşürüp esir alır ve babasından devraldığı seri katil mirasını itiraf eder. Tam Mikael'i öldürecekken Lisbeth ortaya çıkar ve onu kurtarır. Kaçmaya çalışan Martin bir kazada ölür. Sonunda Harriet'in aslında ölmediği, Martin'in tacizinden kaçarak Avustralya'da yeni bir kimlikle yaşadığı anlaşılır. Vanger gizemi çözüldükten sonra Lisbeth, Wennerström'ün tüm mali suçlarını ortaya çıkaran kanıtları bulur. Mikael, bu belgelerle Millennium dergisinde kariyerinin en büyük haberini yayımlayarak itibarını geri kazanır. Lisbeth ise kendi adaletini sağlayarak Wennerström'ün yasa dışı servetini gizlice kendi hesabına aktarır ve finansal özgürlüğünü ilan eder. Roman, kurumsal yolsuzluk ve kadına yönelik şiddet temalarını ustaca işlerken, Mikael'e karşı ilk kez derin hisler beslemeye başlayan Lisbeth'in, onu bir başka kadınla görüp hayal kırıklığı içinde uzaklaşmasıyla son bulur.